Şu görüntülü mesajı hazırlayabilmemin benim için nasıl bir mutluluk kaynağı olduğunu tahmin bile edemezsiniz.
Kendine, eşine ve 22 yaşındaki oğluna koronavirüs teşhisi konuldu. Verdiği mücadelenin ardından hastalığı yenmeyi başararak taburcu oldu.
Test sonucum 18 Mart gece 2.30'da bana pozitif olarak bildirildi. 3.30'da Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldım. Hemen tedaviye başlanıldı ve bu hastalığı yenerek dün taburcu edildim.
Hastalığı yenen Kadir Has Üniversitesi Rektörü Sondan Durukanoğlu Feyiz, yaşadıklarını çektiği video ile anlattı, gençlere seslendi. Sizlerden ricam lütfen yuvanızda kalın dedi.
Sevgili gençler, sevgili öğrencilerim, insanlık büyük bir trajedi yaşıyor. Sizler bu hastalığı anlamadan geçiriyorsunuz. Oğlumda hastalığın emaresi bile yok. Bu sizi çok büyük bir hastalığı yayma potansiyeli adayına dönüştürüyor. Sizlerden ricam, lütfen, lütfen yuvanızda kalın.